Allah'ın Gazapları Bölüm on. İftira Yılanı. Sizden olmayanı sırdaş etmeyin. Çünkü böyleleri size zarar vermekten, fenalık etmekten çekinmezler. Sizin zahmetlere ve kedere düşmenizi isterler. Ağızlarından dökülen sözler onların size olan kin ve düşmanlıklarını gösterir. Kalplerinde taşıdıkları düşmanlık daha büyüktür. Kuranı Kerim Fetih Suresi'nden. Omuzlarında altın pelerin bulunan Karun, beş basamak yükseklikteki yerden büyük ve muhteşem salona baktı. Çok ustaca işlenmiş altın tahttan öne doğru eğilerek dik bir sesle "Herkes hazır mı?" diye sordu. Hemen arkasında ayakta, elinde altın bir mızrak, belinde altın kabzalı bir kılıç olduğu halde Datan cevap verdi. "Herkes hazırdır efendimiz. Kopt milletinin uluları da, İsrafiloğullarının uluları da huzurunuzdadır. Bir teki eksik değildir." O halde gerçekten de koca salonun bir kenarında boydan boya bir dizi halinde saçlarına ak düşmüş İsrailoğullarının büyükleri, bir tarafta sivri sakalları çenelerinde kımıldayıp duran Kopt halkının büyükleri duruyordu. Datan atı üzerinde kendilerini saraya davet ettiği zaman korkmuşlardı. Datan onlara, "Efendimizin size bir ziyafeti var," demişti. Halbuki geldikleri büyük salonda yiyeceğe dair hiçbir şey yoktu. Karun'un tahtının kurulduğu yer beş altı basamağı ile beraber boydan boya mermer yerine altın kaplıydı. Salonda tavanlara kadar yükselen, iki insanın el ele verdikleri halde kucaklayamayacakları kalınlıktaki pembe mermer sütunlar üzerine enli altın halkalar vardı. Yine pembe mermerli döşemenin iki adımında altın bir güneş şekli gömülüydü. Karun'un arkasında yer almış göğüsleri açık bir zenci kızı altın bir yelpazeyi ağır ağır sallıyordu. Karun, "O halde misafirlerimin yemekleri önlerine çıkartılsın." Bu söz üzerine Datan hemen yerinden fırladı. Yan taraftaki bir gonga yumruğu ile bir darbe indirdi. Bu ses büyük salonu karıştırdı. Pek çok saray hizmetlisi ortaya fırladılar. Pembe mermerler üzerinde hepsi de altından yapılma sedirleri ve kısa ayaklı masaları sürdüler. Bu sedirlere birdenbire güzel, renkli şilteler, yastıklar atıldı. Kısa bacaklı masalara bir bir peşi sıra altın tepsiler içinde altın tabaklarla yemekler, av ve balık etleri, meyveler, nefis bir şekilde kızartılmış ekmekler, uzak ülkelerden getirilmiş en güzel meyveler taşındı. Bütün bu hazırlıkların başında bulunan Datan, nihayet önce İsrailoğlu ulularına, sonra Kopt ulularına döndü.
Ey Efendimizin değerli misafirleri! Buyurun, sedirlerinize oturun ve yemeklerinize başlayın diye bağırdı. Nefis kokular yükselen kısa ayaklı masaların tam ortalarında birer küçük altın tepsi duruyordu ki, sedirlerine oturanların ilk gözlerine çarpan bu altın tepsi, hele bu altın tepsiyi dolduran kırmızı kadife keseler oldu. Datan herkesin oturmasını bekledikten sonra yine o dik sesiyle bağırdı. Ey bu toprakların uluları! En küçüğünüzden en büyüğünüze kadar bize hayat veren büyük ve kutsal Efendimiz sizlerin buraya kadar zahmetinize karşılık işte şu altın tepsi içindeki altın keselerini ihsan etti. O keselerden her biri birinizindir. Sedirlere oturmuş olan Kopt ve İsrail uluları büyük bir heyecanla uzandılar. Altın tepsiler içindeki al kadife keseleri aldılar. Koyunlarına soktular. Bu esnadaysa Karun'un altın tahtı önüne altından bir masa getirildi. Yarı bellerine kadar çıplak kızlar bu masaya altın kaplar içinde yemekler ve yemişler taşıdılar. Bu iş tamamlanınca Datan, "Efendimizin huzuruna hoş geldiniz ey ulu kişiler. Yemekleriniz afiyet olsun, başlayabilirsiniz" diye bağırdı. Koca salon içinde sadece ağız çapırtıları duyulmaya başladı. Etrafta yarı bellerine kadar çıplak saray hizmetlisi delikanlılar durmadan yeni yeni yemekler getiriyorlar, eskilerini alıp gidiyorlardı. Hiçbiri konuşmuyordu. Misafirlerin her biri ise önlerine konan birbirinden nefis yiyeceklerle meşguldüler. Bir yandan Karun birer birer misafirleri gözden geçiriyor, ağır ağır yemeğini yerken şöyle düşünüyordu. Birer kese altın onları can evlerinden vurdu. Yedikleri yemeklerse bugüne kadar kursaklarından geçmemiş olan yemekler. Her biri ben ne istersem onu yapacak duruma geldiler. Musa'yı vuracaksam işte şimdi vuracağım. Vaktiyle bana büyük sırrını vermişti Musa. Onun bu hareketi karşısında kendimi ona karşı borçlu görmek istemiyorum. Musa yaşadıkça ben rahat yüzü görmeyeceğim. Bütün bu altınların birer taş parçası olduğunu ortaya dökerse, taparcasına bana bağlanmış olan bu insan sürülerinin mideleri bulanmış olacak. Onu bu sır ortaklığından çıkarmak için tek çare tepelemektir. Tertip ettiğim düzen sayesinde önce Musa'yı hem milletinin gözünde hem de Kopt halkı önünde rezil etmeliyim. Bu hale geldikten sonra onu öldürmek kolay olur. Yemek bittiği sırada yarı bellerine kadar çıplak delikanlılar altın kaplar içindeki suları misafirlerin önlerine uzattılar. Her misafir yemeklere bulanmış olan parmaklarını bu suya sokup yıkadılar. Ağızlarının üzerinden de ıslak mendilleri gezdirdiler. Meyveler yenmeye başladığı sırada Datan öğretildiği üzere yemeğini yediği sedirden ayağa kalkarak şöyle seslendi.
Ey İsrailoğullarının, ey Kopt milletinin uluları! Yedikleriniz sizlere afiyet olsun. Büyük Efendimiz'e şükürler olsun ki bizlere bu büyük zevk veren yiyecekleri ihsan etti. Şimdi buraya toplanışımızın sebebini Efendimizin kutsal sesinden dinleyeceksiniz. Kulaklarınızın bütün canıyla dinleyiniz onu. Bütün misafirler acele acele meyvelerini bitirdiler. Karun'un etrafında hizmet eden yarı bellerine kadar çıplak kızlar çabucak tahtın önünde bulunan masayı çektiler. Karun'un ellerini iki altın leğene ayrı ayrı sokup yıkadılar. Pamuk peşkirlerle kuruladılar. Karun nihayet sırtını altın tahtının elmaslarla kaplı arkalığına dayayarak konuşmaya başladı. Ey ulu kişiler! Ey milletlerinin başında onları doğru yola götürmeye gayret eden değerli insanlar! Sizleri buraya toplayışımın sebebi kendisini ulu bildiğimiz, kendisinin öğütleriyle kendimize doğruluk aradığımız bir kişi üzerinedir. Önceleri İsrailoğulları ona bağlıydılar. Sonra da Kopt milletinden pek çoğu onu kendilerine bir kılavuz olarak kabul ettiler. Ben bile şu yeryüzünde zenginliğiyle ün salmış olan ben bile sizler gibi ona tabiydim. Ama ne yazık ki artık onun gittiği yolda gitmemek kararını verdim. Karun sırtını arkalığına dayadığı tahtından birdenbire fırlarcasına öne doğru eğilerek gözlerini iri iri açtı. Boğuk bir sesle bağırdı. Kimdi bu hepimizin peşinden gittiğimiz adam? Biliyor musunuz? Büyük salonda derin bir sessizlik oldu. Karun gözlerini bütün misafirlerin üzerinde dolaştıra dolaştıra kendi sorusuna cevap verdi. Musa'dır bu adam. Evet, Musa'dır. Benim babamın kardeşi oğlu. Ona birçoklarınız gibi ben de inanıyordum. Hem de bütün kalbimle. Ona inananlar gibi ben de Musa'nın peşinde yıllar yılı çöllerde dolaştım. Bize vaat ettiği topraklarından süt ve bal akan ülkeye kavuşmak hülyası içinde koştum durdum. Yine de ona inanmakta devam ediyordum. Ancak Karun bu ancak kelimesinin üzerinde özellikle ve kuvvetle durarak gözlerini yeniden büyüttü. Ancak eğer yeryüzünden maskesi düşmemiş olsaydı, bu söz karşısında öğretilmiş olan Datan yerinden fırlayarak haykırdı. Ey yüce Karun, Musa'nın yüzünden maskesi mi düştü dedin? Bu ne demektir? Bunu anlat bize. Bu maske Musa'nın başka bir yüz taşıdığıdır. Bizler onu günahlardan uzak, tertemiz ve berrak bir su kadar saf biliyorduk. Halbuki, halbuki Musa, Karun dikilerek kaşlarını çattı, kendisini büyük bir hayret içinde dinleyenlerin üzerinde gözlerini gezdirerek boğuk bir sesle devam etti.
Ey İsrailoğullarının uluları! Ey Kopt halkının uluları! İsrailoğulları içinde güzelliğiyle ün salmış olan Belabe adında bir kadın dün huzuruma çıktı ve gözlerinden kanlı yaşlar dökerek bana Musa'yı şikayet etti. Dedi ki, bugün Musa'nın evinin önünden geçiyordum. O da kapısı önünde ayaktaydı. Sokaklar gündüz sıcaklığından tenha olduğu için görünürde benden ve ondan başka kimse yoktu. Musa'nın önünden geçtiğim sırada birdenbire uzandı. Kolumu kaptı ve var kuvvetiyle beni evinin içine çekerek üzerime çullandı. Neye uğradığımı anlayamamıştım. Şaşkına dönmüştüm. Dilim tutulmuştu. Onun gibi herkesin yüce bir peygamber bildiği bir insanın bu hakareti karşısında elim ayağım kesildi. Musa benim halimden faydalandı. Namusumu yerlere serdi dedi. Bu sözler koca salondakileri hayretler içinde bıraktı. Hemen herkes anlatılanlara inanmamış gibi gözlerini açtı. Karun bu hali hissedince hemen devam etti. Eğer bu sözlerime inanmıyorsanız Belabe denen o kadını çağıralım. Musa'nın kendisine nasıl tecavüz ettiğini sizin huzurunuzda anlatsın. Bu sözlere karşı bu defa Ebriyam yerinden fırladı. Ya Karun, buraya yalnız Belabe çağrılmasın. Musa da çağrılsın. İkisi de yüz yüze gelsinler. Gerçek olan ancak o zaman meydana çıkacaktır. Bütün konuşmaları önceden hazırlanmış olan bu oyunun burasında Datan'la beraber Karun'un diğer sekiz sadık adamı büyük bir gürültüyle yerlerinden sıçrayıp Karun'a doğru atıldılar. Musa'yı da Belabe'yi de huzuruna getir ya Karun. Yüzleşsinler. Hepimiz gerçek olanı kulaklarımızla duyalım. Bütün konuşmaları önceden hazırlanmış olan bu oyunun burasında Datan'la beraber Karun'un diğer sekiz sadık adamı büyük bir gürültüyle yerlerinden sıçrayıp Karun'a doğru atıldılar. Musa'yı da Belabe'yi de huzuruna getir ya Karun. Yüzleşsinler. Hepimiz gerçek olanı kulaklarımızla duyalım. Karun sahte bir sükunet içinde misafirlerin yüzlerine baktı. Ne dersiniz? Musa ile Belabe'nin yüzleşmesini istiyor musunuz? Heyecana gelmiş olan İsrail ve Kopt ihtiyarları birbirlerinin yüzlerine baktıktan sonra evet, doğrusu budur. Yüzleşsinler. Gerçeği ancak yüzleşmede bulabiliriz dediler. Karun rahat bir nefes almış gibi sırtını yeniden tahtının arkalarına dayadı. Belabe sarayımızın alt katında hala ağlamaktadır. O halde yapılacak şey Musa'yı buraya çağırmaktır. Gözleriyle kendi adamlarından birini aradı. Ey Datan, git Musa'ya söyle. İsrailoğullarının uluları sarayda toplandılar, seni istiyorlardı. Kendisini al, buraya getir. Datan sarayın önünden bir atı atlayıp bir solukta Hazreti Musa'nın karşısına dikildiği, daveti yaptığı zaman Hazreti Musa sevinç ve ümitle titredi.
İsrailoğullarının uluları toplandılar ha? Karun'un karşısında toplandılar. Demek ki Karun bugüne kadar işlediği hatalara tövbe edecek, doğru yola girecek diye düşündü. Hemen Datan'ın peşine düştü. Saraya geldi. Fakat büyük ve muhteşem salona girip içerisinin yalnız İsrail uluları ile değil, Kopt uluları ile de dolu olduğunu görünce şaşırdı. Hele İsrail ulularının yerlerinden kalkmayıp başları önlerine eğmiş olmaları şaşkınlığını büsbütün arttırdı. Gözlerini o muhteşem tahtı üzerinde oturan Karun'a çevirdi. Ya Karun, beni buraya çağıran milletimin bu ulu kişileri olmasa gerek. Beni buraya çağıran sensin. Söyle, benden isteğin nedir? Karun tahtının sağ tarafında hazırlattığı bir sediri gösterdi. Hele şuraya otur da milletinin bu ulu kişileri adına soracağım sorulara cevap ver. Hazreti Musa yılların ruhuna işlediği olgunlukla büyük bir sabır içinde geçti, sedire oturdu. Seni dinliyorum ya Karun. Ya Musa, bir kişi zina ederse Yüce Allah onun hakkında Tevrat'ta ne buyurmuştur? Bu suçun cezası nedir? Hazreti Musa kendisi için hazırlanmış oyundan habersiz sükunetle cevap verdi. Eğer zina eden kişi gücü kuvveti olmayan kişi ise dayak atılmalı. Gücü kuvveti yerindeyse toprağa gömülüp taşlanmalıdır. Ya demek Tevrat böyle emrediyor ha? Karun gözlerinde şeytani pırıltılar olduğu halde yeni bir soru sordu. Peki ya Musa, eğer zina eden sen olsan bile aynı ceza mı uygulanacaktır? Hazreti Musa tereddüt etmeden evet dedi. Ben bile olsam aynı ceza verilecektir. Ey Musa, ey Musa! Kendi suçunun cezasını kendin tayin ettin. Evet, seni taşlamak artık bizim için bir vazife oldu. Karun, Hazreti Musa'yı bu duruma düşürdüğü için sevinç içinde misafirlere doğru dönüp bağırdı. Ey ulu kişiler! Kulaklarınızla duydunuz. Hepinizin mahiyetini bildiğiniz günahın cezasını Musa'nın dilinden dinlediniz. Hazreti Musa ancak bu sözlerden sonra ayıldı. Salona girdiği andan beri karşılaştığı manzara ve duyduğu sözler burada bir oyun oynanmakta olduğunu sezdirmişti ona. Karun'un tertiplediği bir oyun. Bu oyunun içinde bir zina suçu vardı. Yarım ağızla, ima yoluyla kendisi bir zinanın içinde karıştırılıyordu. Bu yüzden birdenbire ayağa kalktı, kaşlarını çatarak bağırdı. Nedir söylemek istediğin ya Karun? Açıkça söyle ki bilelim.
Karun sinsi bir gülüşle gülerek cevap verdi. Söylediğim şu ki ya Musa, Belabe adında bir kadın bana geldi. Senin kendisine tecavüzde bulunduğunu söyledi. Kapının önünden geçerken kolundan tutup evine çekmişsin ve zorla... Evet ya Musa, bu kadın böyle bir iddiada bulunuyor. Eğer istersen çağıralım gelsin. Senin yüzüne karşı şikayetini ve tecavüze uğradığını söylesin. Hazreti Musa kafasında bir saniye içinde Belabe'nin sık sık evine gelişi ve nihayet bir gün onu yalnız bulunca gösterdiği hareket canlandı. Sükunet buldu. Dudaklarında hafif bir tebessüm olduğu halde döndü. Sedire oturdu. Çağır da gelsin. Senin dilinden fışkırmakta olan bu iftirayı bizim yüzümüze karşı söylesin, görelim. Karun Hazreti Musa'nın bağırıp çağıracağını, hatta sağına soluna küfredeceğini beklerken bu büyük soğukkanlılığı görünce bozuldu. Fakat bu halini belli etmek istemedi. Hemen Datan'a dönüp emretti. O kadını buraya getir ya Datan. Datan hemen koştu. Muhteşem salonu iri adımlarla geçerek büyük altın kapıdan çıkıp kayboldu. Bütün gözler bu kapıya dikilmişti. Az sonra içeriye girecek olan kadının Musa'yı suçlamasını beklemeye başladılar. Gerçekten de Musa böyle bir günah işlemiş miydi? Bütün İsrail ulularının kafalarına takılan soru buydu. Ara sıra göz ucuyla Hazreti Musa'ya bakıyorlar. İçlerinden bir ses, hayır olamaz. Musa gibi ömrü tertemiz geçmiş bir peygamber böyle bir günah işleyemez diye düşünüyorlardı. Nihayet büyük altın kapıda ayak sesleri duyuldu ve en önde Datan, onun arkasında iki saray askeri, askerlerin ortasında da bir kadın olduğu halde beklenen grup göründü. Belabe'ydi bu kadın. Beyazlar giymişti. Tüller iki yanında uçuşuyordu. İnce elbisesinin altındaki vücudunun her çizgisi, her yuvarlaklığı görünüyordu. Altın kapıdan içeriye kendisiyle beraber rüzgarı ve kokusu da girdi. Muhteşem salon bir anda dalgalandı. Bütün gözler bu her tarafı hareket eden, bu her tarafından kadınlık fışkıran kadına dikildi. Belabe kızıl bir karanfile benzeyen dudaklarında hafif bir tebessüm olduğu halde iki taraftaki yaşlılara tepeden bakar gibi bakarak Datan'ın ardından ta Karun'un önüne kadar geldi. Datan yana çekilir çekilmez iki dizi üzerine düşerek ve başını altın döşemeye eğip kollarını açarak efendisini selamladı. Sonra ağır ağır ayağa kalktı. Karun son oyununu oynamak üzere birdenbire canlandı. Ya Belabe, adaletimizi Tevrat'ın buyruklarına göre ayarladık. Ancak uğradığın tecavüzü tam aydınlığa çıkarmak istiyoruz. Burada İsrailoğullarının ve Kopt halkının uluları bir araya gelmiş bulunuyorlar. Onların karşısında Musa ile aranda ne geçmişse hiç kimseden korkmadan, hiç kimseden çekinmeden, utanma duygusu duymadan anlat.
Karun elleriyle yan taraftaki sedirde oturmuş olan Hazreti Musa'yı da Belabe'ye gösterdi. İşte sana tecavüz ettiğini iddia ettiğin Musa da burada. Onun yüzüne karşı olan bitenleri anlat. Belabe bütün şuhluğu, güzelliği, canlılığı ve fettanlığıyla Karun'un karşısında dururken gözleri Musa'ya çevrilir çevrilmez birdenbire sanki üzerinden bir yel geçmiş ya da bütün vücudu başından tırnağa kadar bir deniz dalgasıyla yalanmış gibi döndü. Üzerindeki parlaklığı kayboldu. Tülleri pörsüdü, saçları sarktı ve gözlerini aça aça uzun müddet Hazreti Musa'ya baktı. Hazreti Musa salondakiler nefes almadan bakışları arasında vakur ve sakin bir sesle Belabe'ye doğru seslendi. Ya Belabe! Ya güzelliğini bahtsız bir güneşin ışığından geçiren kadın! Gerçek olan neyse onu söyle. Belabe'nin her saniye değişen hali karşısında endişeye düşen Karun telaşlı bir sesle Hazreti Musa'nın sesini kesmeye yeltendi. Ya Belabe! Musa sana zorla tecavüz etti mi? Zorla evine çekip seni... Hazreti Musa, sana can vermiş olan Yüce Allah senin dilinden çıkacak olan sözleri bekliyor ya Belabe. Konuş diye devam etti. Konuş diye bağırdı Karun. Musa seni kolundan çekip zorla evine sürükledi mi? Sana öğretileni değil ya Belabe, gerçek olanı söyle diye seslendi Hazreti Musa. Belabe iki elinin parmaklarını birbirine kenetlemiş, bir çırpıda o abonos siyahlığındaki saçları dağılmış, bir Hazreti Musa'ya bir Karun'a bakarak geri geri iki üç adım çekildi. Artık o az önce salona giren Belabe değildi şimdi. Bir anda karma karışık hale gelmişti. Korku gözlerinden okunuyordu. Az önce kızıl alevler saçan güzel dudakları titriyordu. Karun onun bu hali karşısında birdenbire büyük bir hiddete kapıldı. Boğuk bir sesle haykırdı. Belabe! Ya kadın korkma, korkacak kimse yok karşında. Ben yaşadıkça, ben var oldukça sana hiç kimse parmağını bile dokunduramaz. Söyle, Musa'nın sana kendi evinde tecavüzünü anlat. Altın direklerle, altın zeminle ışıl ışıl yanmakta olan muhteşem salon derin bir sessizlik içindeydi. Çıt çıkmıyordu. Bütün gözler Belabe'nin üzerine dikilmişti. Onun her saniye artan pişmanlığı karşısında herkes hayretler içindeydi. Az önce Mısır topraklarında bir eşi daha olmayan güzellikleriyle salona giren, ihtiyar gönülleri bile yerinden oynatan kadın yok olmuş, vücudunun bütün dikliklerini, yuvarlaklıklarını, parlaklıklarını ve renklerini kaybetmiş, sanki elli yaş birden yaşlanmıştı. Gözlerini bir türlü Hazreti Musa'dan ayıramıyordu. Salona girdiği zaman ışıl ışıl yanan bir çift ceylan gözü gibi baygın gözler şu anda yuvalarından fırlamış, korku içindeydi. Karşısında Hazreti Musa'yı değil de bir başka şeyi, insanların göremedikleri bir şeyi görüyordu.
Karun, Belabe'nin bu hali karşısında delirecekmiş gibi bir hale geldi. Altın tahtından fırlarcasına bir hareket yaptı. Yeniden haykırdı. Belabe! Ya Belabe! Bana anlattıklarını burada da tekrar et. Musa'nın seni kolundan çekip evine soktuğunu, orada zorla sana tecavüz ettiğini söyle. Haydi ne duruyorsun, bana söylediğin gibi söyle. Bu sabırsız hale Datan da Ebriyam da katıldılar. Bulundukları yerden fırlayarak, konuş ya Belabe, Musa'nın senin ırzına tecavüz ettiğini, seninle zina ettiğini anlat diye bağırdılar. Ama bu haykırışları Belabe'nin üzerinde en ufak bir tesir yapmadı. Sanki bu haykırışları duymuyormuş gibiydi. İri iri açılmış gözlerini Hazreti Musa'dan ayırmadan kas katı parmakları birbirine kenetlenmiş bir halde duruyordu. Hazreti Musa onun bu hali karşısında başta Karun olmak üzere herkesin hiç beklemediği tatlı, sıcak, şefkatli bir sesle yeniden konuştu. Ya Belabe, ya ömrünün güzellikleri bahtsızlıklara karışmış kadın. Doğru olan her şey Allah'tandır. Sana ve bana karşı savrulan iftira yılanının başını ancak doğruluğun yumruğu ezer. Hiç çekinmeden, kimseden korkmadan, gönlünde Allah duygusu olduğu halde doğru olanı söyle. Bu sözler Belabe'nin üzerinde bir kamçı tesiri yaptı. Birdenbire kenetlenmiş olan ellerini açtı, dimdik oldu. Ateşler saçılmaya başlayan gözlerini Karun'un üzerine çevirdi. Boğuk, kızgın ve sert bir sesle bağırdı. Hayır, ben senin istediğin gibi konuşmayacağım ya Karun. Bana öğrettiğin gibi konuşmayacağım. Sen ve adamların bana iftira yılanı verdiniz. Bu yılanla Musa'yı zehirlememi istediniz. İki elini birden şiddetle silkeledi. Ben bu yılanı işte kaldırıp atıyorum. Senden de senin zorba adamlarından da korkmadan doğru olanı söyleyeceğim. Az önce sönen vücudu çelik kesilmişti. Sert bir hareketle döndü. Sağ tarafta oturmak olan İsrailoğulları ulularına doğru birkaç adım attıktan sonra aynı boğuk, aynı kızgın sesle sözlerine devam etti. Ya milletimin uluları, bilin ki Karun bana çok altın verdi. Çok ama pek çok. Bu altınlara karşılık benden istediği şey Musa'yı sizin karşınızda rezil etmemdi. Bana sarayımda bir toplantı yapacağım. İsrailoğullarının ve Kopt halkının ulularını toplayacağım. Seni oraya getireceğim. Benim ve o ulu kişilerin huzurunda Musa benimle zina etti diyeceksin. Evet, evet hem Karun hem de onun zorba adamları bana bu sözleri öğrettiler. Halbuki Belabe heyecandan nefesi tıkanmış olduğu için durdu. Derin derin soluk aldı. Halbuki yüce olan Allah korusun. Musa büyük bir peygamberdir. Allah'ın sözlerini bizlere ulaştırandır. O asla böyle bir harekette bulunmamıştır.
Belabe bu sözleri söyler söylemez dizüstü çöktü. Önce düşmüş başını avuçları içine aldı, hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. O anda koca salonun içinde yalnız ve yalnız onun hıçkırıkları duyuluyordu. Bu derin sessizlik içinde Karun altın tahtının üzerinde taş kesilmiş gibi kala kalmıştı. Adamları ise yerlerine mıhlanmışlar, adeta donmuşlardı. Hazreti Musa ise bulunduğu yerde gözlerinden yaşlar akarak oturuyordu. Bütün bu ulu kişiler hala kulaklarında Belabe'nin o kızgın, sert ve boğuk sesi olduğu halde birbirlerine bakıyorlardı. Altın direklerin, altın döşemenin gün ışığı gibi parıldadığı koca salonda bu sessizlik sanki saatlerce sürmüş gibi oldu. Nihayet Hazreti Musa'nın yerinden kalktığı hiç kimseye bakmadan yürüdüğü görüldü. Peygamber ulu kişilerin ortasında ağır ağır ilerleyerek koca altın kapıdan çıktı. Kayboldu. Ayak sesleri bir müddet salona kadar aksetti. Sonra büsbütün duyulmaz oldu. Bu sessizlikte ikinci hareket İsrailoğulları ulularından oldu. Birer birer yerlerinden kalktılar. Belabe'nin yanına yürüdüler. Onu omuzlarından tutup kaldırdılar. Aralarını alıp onlar da ağır ağır büyük altın kapıdan çıktılar. Kayboldular. onuncu bölüm sonu.